Evet, Hakem Garaj'dan herkese bu sefer iyi akşamlar. Akşam mesaimizde bir aracımıza ayak altı ambiyans aydınlatma yaptık. Şimdi tanıtalım. Ürünümüz aynı zamanda kumandalı. İstediğimiz gibi buradan renk değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda ürün sese duyarlı. Araç şu an kapıları kapalı. Açıyorum. Açıldığı anda aydınlatmalarımız şoför, sürücü, şoför, yolcu, 4 ledli. Aynı zamanda arka koltuklara da uygulama yaptık. Gayet aydınlatması güzel. Güzel bir montaj. Herhangi bir kablo sağdan soldan çıkmıyor. Şöyle renk değiştirdiğinde gösterelim. Kumandalı. Şöyle pedalın alıcısını üzerine koyduk. Kırmızı, işte ne bileyim başka sarı gibi renklerimizi de değiştirebiliyoruz. Kapatalım. Açalım. Kapatalım. Açalım. Evet. Araç sahibinin güzel günlerde kullanması dileğiyle. Evet, modülümüzde aynı zamanda bu şekilde karışık, çakarlı bir şekilde yanan modları da var. Tabii bunun birkaç modu da var. Aracını diskoya çevirmek isteyenler için de bu şekilde kumandayla ayarlanabiliyor. Yaptırmak isteyen müşterilerimize yardımcı olabiliriz. Aynı zamanda dediğimiz gibi modül sese de duyarlı olduğundan müziğin ritmine göre bu renkler yanıp sönecektir. Bu şekilde yaptırmak isteyenler bizle iletişime geçebilir. Modülümüzü şimdi sese duyarlı ayarladık kumandadan. Şimdi müzik sesi verdiğimizde ledler daha hızlı yanıp sönecektir. Evet, müziğin sesini verelim.
Mı kuru mu? Ufalanır canım, hasatı acıydı bu aşkın. Toz dumanda yürüdüm, doyulmazdı kumsalım. Laf aramızda özleniyorsun buralarda.
Kapatalım müziği.
Siyah.
Evet, görüldüğü gibi renk değişimleri biraz yavaşladı. Ortamda ses olunca daha hızlı renk değiştiriyor. Müzikli kullanım modu da bu şekilde.